Bakın canlar, bugün karışık salata yapıyoruz. Kıvırcık marul, lahana, domates, maydanoz. Ondan sonra içini malzemelerini atacağım bakın. Biraz nar eşkisi. Kaşığın ucuna yarım kaşık nane. Yarım kaşık kadar sumak eşkisi, toz sumak eşkisi. Yani kaşığın ucuna az bir şey biber. Yarım kaşık kadar da tuz ilave ettik. Şimdi bunu karıştıracağız. Bugün kuru köfte yoğuracağım. Antep kuru köftesi yapacağım. Antep köftesi. Kuru köfte yapacağım bugün. Şimdi salatamız tamam. Köfte malzemesine geçiyoruz. Şimdi bakın canlar. 3 bardak kadar simidimiz var. Böyle. Soğan sarımsak doğradık bakın. Bunları içine ilave edeceğiz. Bu Antep kuru köftesi olacak. Antep usulü kuru köfte. Bakın bunlar da baharatlarımız. Kimyon, nane, toz biber, tuz, salça, kimyon. İki çeşit kimyonumuz var. Bunu da aktardık içine. Tuzumuzu doğradık. Bu da yazınki yaptığımız domates sosumuz. Bu şekil. Şimdi bunları yoğuracağım. Elime izlemede kalın. Antep yağlı kuru köftesi bu. Antep usulü yağlı köfte.
Bayağı bir yoğuracağım bunu. Bu biraz emekli bir yemek. Domates sosumuzu az az yoğurdukça ilave edeceğim. Az az. Yani domatesimizden yoğuracağım bunu. Domates sosunu. Yani deneyin, gerçekten çok güzel oluyor ama iyicene yoğurmanız lazım. Bayağı bir yoğrulması lazım bunun. Antep usulü kuru köfte, yağlı kuru köfte. Az daha ilave edeceğim. Az az döke döke yoğuracağım bunu.
Bakın köftemiz sakız gibi oldu. Bayağı bir yoğurdum. Kalan domatesimizi de aktardım sosumuzu. Bu şekil bakın. Şimdi yağımızı ilave edeceğim. Antep usulü kuru yağlı köfte. Şimdi canlarım bakın. Bol yağlı oldu. Bu Antep kuru köftemiz yağlı oluyor.
O doğru.
Çok güzel oldu bakın köftemize. Yağını alsın diye yoğuruyorum şimdi biraz. Köftemiz hazır. Şimdi sıktıkta gene sunumda görüşelim. Bakın canlar, bugün de Antep kuru köftesi yaptık. Yağlı kuru köfte yaptık. Bu köftemiz yaptığımız zaten aşama aşama size gösterdim. Bu tere yanında turşu, karışık salata. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. İyi akşamlar.